Evet, merhabalar arkadaşlar. E, bugünkü dersimde Photoshop'la alakalı bir video paylaşımı yapacağım. Arada Excel paylaşıyorum, arada Photoshop paylaşıyorum. Illustrator'da paylaşmaya gayret edeceğim arkadaşlar. Çok vaktim olmuyor. O yüzden e, böyle kısa kısa e, bir şeyler yapmaya çalışıyorum açıkçası. Umarım beğeniyorsunuzdur. Eğer beğeniyorsanız da beğen tuşuna basmayı unutmazsanız sevinirim bu arada. Başlayalım isterseniz. Şöyle ki, şimdi e, ekranda görmüş olduğunuz görseli e, şimdi yapmış olacağız. Burada hem maskeleme işlemi, hem dolgu işlemi, hem de arkadaşlar taşıma işlemini yapmış olacağız bu videoda. E, eğer dikkatlice izlerseniz bence kesinlikle anlarsınız diye düşünüyorum. İsterseniz başlayalım. Şimdi iki tane görselim var. E, dolayısıyla bunları bir kapatacağım. Tekrardan sıfırdan açmak istiyorum. Şöyle kapatalım. Sıfırdan açalım istiyorum. Aç diyorum. İki tane görselim var arkadaşlar. İkisini de seçtim. E, ardından e, bunları bu şekilde ekrana getirdim. Kilitlerini açıyorum arkadaşlar. Kilitlerini mutlaka açın. Eğer açmazsanız kilitli kalırsa taşıma işlemi ya da herhangi bir işlem yapamazsınız. Dolayısıyla bunları kaldırın. Şimdi öncelikle yapma, yapmamız gereken işlem şu arkadaşlar. Şu altındaki, yani şu göz önünde bulunan ekranın önündeki resmi kaldırmak istiyorum. Nasıl kaldırabilirim sizce? Hangi aracı kullanabilirim burayı seçmek için? Şimdi ona bir bakalım. Şimdi şu aracım olmaz zaten. Dikdörtgen aracım arkadaşlar. Şu e, çokgen kement aracını kullanabilir miyim diye düşünüyorum. Kement aracı serbest seçim aracı olduğu için çokgeni kullanabilirim. Hemen çokgeni şu şekilde arkadaşlar seçmeye çalışıyorum. Şöyle şu ekranı alacak şekilde. Bakın burada yuvarlak çıkıyor. Yuvarlak buranın artık kapandığını gösterir. Kapatmazsanız arkadaşlar bir seçim işlemi gerçekleştiremezsiniz. O yüzden kapatmanız gerekiyor. Ardından tıkladım ve bu şekilde tırtıklı çizgilerimiz ortaya çıktı. Delete'de ne yapabilirim aslında? Ben bu, bu kısmı silebilirim. kontrol D'ye bastım ve o seçim alanından, yani tırtıklı alandan kurtuldum. Şimdi geldik buraya. Buradaki resmi, yani buradaki e, atlayan adamı e, bu görselin içerisine götürmek. Bunu nasıl yapacağım peki? Öncelikle seç diyeceğim arkadaşlar. Seçte özne dediğiniz zaman burayı seçebilir miyim? Yani buradaki e, adamı seçebilir miyim? Bir bakalım, denemiş olalım. Eğer seçebilirsek direkt kontrol J ile birlikte bu katmanı almış olacağım. Bekleyelim birazcık. Ee, bazen uzun sürebiliyor çünkü. Biraz bekleteceğim arkadaşlar.
Evet, devam edelim arkadaşlar. Seçten özne dedim ve seçti gördüğünüz gibi. Kontrolle birlikte J'ye basarak yeni bir katmana ne yapabilirim aslında? Bunu atabilirim. Şimdi e, bu katmanı attığıma göre, yani şunu gözünü kapattığınızda aslında bu katmanı almış olduğumuzu görebilirsiniz. Taşıma aracımı alıyorum ve sol tuşla ne yapıyorum? Bu kısmı götürüp yerleştirmeye çalışıyorum. Biliyorsunuz kontrol T'ye basarak ne yapabilirim ben bunu? Kenarlarından bu şekilde büyütebilirim. Şu şekilde biraz büyütmek istiyorum. Şöyle de getirelim. Ayakları dışarıya çıkıyormuş gibi yapabiliriz arkadaşlar bu aşamada. Bu şekilde bir görsel oluşturmak istiyorum. Peki arka planı nasıl getirebilirim derseniz de arkadaşlar, aynı arka planı getirmek isterseniz eğer şöyle yapabilirsiniz. Mesela e, kontrolle birlikte buraya tıkladığınızda bu görseli tekrardan seçebilirsiniz. Buraya geliyorum arkadaşlar. Bunu kaldırmak istiyorum. Bunu nasıl kaldırabilirim? Seçten e, yani direkt üzerinde sağ tuş ya da düzenle menüsünden dolguya girerseniz burada kırıntılar kalabiliyor. O yüzden biraz genişletmek istiyorum. Seçimi genişletmek istiyorum. O yüzden değiştir genişlet diyorum. Böyle kırk civarlarında genişlettim. Ardından düzenle bölümünde dolgu diyorum. İçeriye uygun bir şekilde doldur diyorum ve buradaki görseli buradan kaldırmış oluyorum. Yani arka planla birlikte doldurmuş oluyor burayı. Şimdi göreceksiniz zaten. Doldursun bir bakalım. Ardından bu arkadaki görseli direkt diğer fotoğrafın üzerine götürüp bırakacağım ve arka plan olarak onu gözlemleyeceğiz. Bakın burada görüntü, görüntüde kalmadığını görebilirsiniz. Ön tarafta olduğu için gözüküyor burada. Şu kontrol D'ye bastım ve bu görseli de ne yapabilirim artık? Taşıyabilirim arkadaşlar. Bu şekilde geldim ve bıraktım şöyle. Bunu en alt katmana taşırsam ne olur? Direkt zaten içerisindeymiş gibi gözükebilir. Dolayısıyla arkadaşlar şimdi burada bir kısım yerleri silmek istiyorum. Yani şurası içeride kalıyormuş gibi olsun istediğim için şu ayağının şu kısmını sileceğim. Kolu da içeride kalıyormuş hissi yaratmak için gene kolu sileceğim. Dolayısıyla silmek istediğiniz şey neyse, burada ben adamdaki belli noktaları silmek istediğim için bu kısma gelip ne yapmam gerekiyor? E, maske vermem gerekiyor arkadaşlar. Normal silgiyle de silemez misiniz? Evet, silebilirsiniz ama maskeyle geri alma şansınız olduğu için maskeyi kullanmak daha mantıklı aslında. Maskeye tıkladım arkadaşlar. Ardından fırçanızın e, fırçanızı alıyorsunuz ama fırçayı aldıktan sonra şu kısmın alttaki e, renk kısmının e, siyah beyaz olduğuna dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer siyah beyaz değilse bu şuradan siyah beyaza çevirebilirsiniz.
Ön kısımda siyah olmak zorunda. Neden diyeceksiniz? Çünkü e, maskede arkadaşlar siyah rengi silgi olarak düşünebilirsiniz. Ben hep öyle anlatıyorum derslerde de. Siyah sizin silginiz diyorum arkadaşlar. Beyaz da hani geri dönmek için amaçlı kullanırsınız diyorum. O yüzden maskemi verdikten sonra şuraya tıklayıp maskemi verdim. Artık e, fırçamı alıp siyah olduğuna e, kontrol ettikten sonra şöyle biraz yaklaşıyorum. Geliyorum arkadaşlar, şu kısmı ne yapıyorum? Temizlemeye çalışıyorum. Bakın. Şu kısmını başka bir yöntemle de temizlersiniz. Şimdilik böyle yapalım biz. Şöyle güzelce temizledim arkadaşlar. Aynı zamanda ayağını da temizlemek istiyorum. Şöyle. Bakın gayet güzel oldu. Şöyle kontrolle birlikte sıfıra bastığınız zaman kolların içeride, ayağının bir, kıs bir kısmının içeride, bir kısmının dışarıda olduğunu bu şekilde görebilirsiniz. Bu şekilde görseller oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır. Ben yani derste nasıl anlatıyorsam aynı şekilde anlatmaya gayret ettim. Hem maske konusu anlatılmış oldu, hem dolgu konusu, hem genişlet konusu, hem de taşıma konusunu bu videoda anlatmış olduk arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.